Ay Şahikacığım hoş geldin canım benim. Aa, oradan o balı mı damlıyor ne? Bak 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 bak. Aa, bak bak bak. Aa, kaymak tutmuş bak bak bak.
Ay dur bebeğim be ya. Gerizekalının başkanı mısın nesin? İyi, gıdıdan alıp alıp yiyor pis be.
Sinirlerim mi bozuk bugün Şahika?
Ay kusura bakma bebeğim ya. Sacit yok piyasada. Yani hali hazırda 72 saat oldu. Cebini açmıyor. Mesajlarıma cevap vermiyor. Evde de yok. Yani sinirlerim bayağı bir oynadı ya.
Sacit evde yok mu? Allah Allah, nereye gitti ya?
Hayır, Osman abimle niyetimiz ciddi diye konuşmuş etmiş. Aileler tanışsın denmiş. O zamandan beri Sacit arazi. Şaşırdım.
Osman Koçarslan'ın dün akşam buraya gelip seni sordu Sacit. Burasında da silah. Tırstım abi.
Ne diyorsun ya?
Abi Kurtlar Vadisi tadında herif vallahi. Şahika'yla zorla evlendirir oğlum o seni.
Ya evi kiralayacak sandım. Herife tamamdır, uygundur. En kısa zamanda imza atalım dedim, iyi mi? Kendi kendimi bitirdim oğlum.
Bir yandan Zeynep, bir yandan Şahika. Hala Cem'in mankenlerin peşinden koşuyorsun abi. Sen de ne adamsın. Abi kaybol. Kaybol, kaybol, kaybol çabuk.
Merhaba canım.
Ha merhaba.
Sacit'e baktım yine.
Ha maalesef yok kendisi yine.
Koskoca adam buhar olup uçtu mu ya? Günlerdir telefonunu da açmıyor. Ne iş?
Sonunu düşünenler kahraman olamaz Memati.
Ne?
Ha?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Sacit Kral nerede diyorum.
Vallahi yurt dışına gitti diyorlar. Ben bilmem beyefendi.
Öyle mi diyorlar?
Döndüğünde ben aradığınızı söyleyeyim. Kim diyeyim?
Bacağını sıkacakmış dersin. O kim olduğumu anlar, tamam mı? Hadi eyvallah.
Bu kız yeni biliyor musun? Brezilyalı.
Modayla ne kadar ilgilisin Sacit, bravo.
Ha yok canım ya. Geçenlerde bir defile kanalı seyrediyordum. Oradan girmiş rüyama.
Ne rüyası?
Ne rüyası? Ben rüyama mı girmiş dedim? Yok yok yani oradan girmiş aklıma. <laughs> Hay Allah ya.
Sacit, ne zaman konuşacaksın Şahika'yla? Benim artık sinirlerim bozulmaya başladı. Sabah yine bizim apartmana girerken gördüm.
Ne zaman konuşacağım Şahika'yla?
Hı hı.
Ya Zeynep kız kırılmasın diye erteliyorum işte ya.
Ya Sacit ayrıl ya. Ne zannediyor bu gerizekalı? Seninle evleneceğini falan mı zannediyor?
Yok canım, evlilik neymiş ya? Nereden çıktı şimdi bu evlilik konusu?
Alo.
Sacit, Osman Koçarslanlı var ya, yine arana arana buradan geçti. Minibüslerin kalktığı sokak var ya, oraya girdi. Kafenin sokağı. Sen neredesin abi şimdi?
Ben o sokaktaki kafedeyim. Ne zaman girdi sokağa?
Ne oluyor ya?
Yere bak, yere bak. Dergi bak.
Sacit babam mı geldi?
Ya Sacit deme salak.
Sensin salak. Yine kimden kaçıyorsun ya?
Oh, alacaklı, alacaklı.
Kumar borcun mu var yine Sacit?
Ah, o kadar çok isterdim ki.
Hı?
Ya abla sen dediğimi yap. Şahika çok aceleci. Benim öyle zırt diye evlenmeye niyetim yok. Ortada fol yok, fos yok. Gelir sorarsa ben yokum. Gözünü seveyim.
Ya Sacit ben göz göre göre kıza nasıl yalan söyleyeyim ya? Ayıp denen bir şey var kardeşciğizim.
Ablacığım, günde 2 defa geliyor. Kapıları sen açarsın. Bu aralar eve uğramıyor falan dersin. Bir süre sonra zaten sıkılır vazgeçer. Sonrası Allah kerim.
Ya Sacit bak ben bu senin hareketlerini hiç tavsip etmiyorum ha. Ayrıca kızı evlenme vaadiyle kandırdın sayılır.
Ay kandırdım da ne yaptım ya? Allah Allah. Ay Allah korusun. Ayrıca ben kimseye evlenme falan vaat etmedim.
Amcaoğluyla konuşmuşsunuz ya işte.
Ya bir evde her şeyden herkesin haberi olur mu be? Burhan mı yapıyor bu posta güvercinliğini? Eyvah bizim kapı. Şahika'nın da tam işten çıkma vakti. Abla gözünü seveyim ne olur.
Sacit, 40 yılın başı hanımefendi mazbut bir kız buldun onu da... Kıza çekil önümden. Ya, merhaba Şahika, nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan ben de iyiyim. Sacit de yok evde, kim bilir nerede?
Sacit yok mu?
Yok. Yok kendisi evde değil. Ben görmedim. Olsaydı görürdüm. <clears throat> Halen daha yok.
Aşağıda iri yarı kapıcı adam yarım saat önce geldi dedi.
Kim? Kapıcı mı? Yanlış <laughs> görmüştür herhalde. O Sacit'i tanımaz ki zaten.
Ama niye piyasada yok bu çocuk ya?
Bilmiyorum ki Şahikacığım. İşi gücü var tabii. <laughs>
Hayır yani mesajlarıma da cevap vermiyor. Şaşırdım.
Ve var ya, buhran geçiriyorum şu anda.
Onun telefonu şey bozuk. Neymiş, neymiş, ne? Of, ya Şahikacığım ben şimdi ne diyeyim sana ya?
Var ya, hiçbir şey demem Makbuş. Kaptım ben mevzuyu be. Hop! Sizin karşınızda Şahika Koçarslanlı var kızım. Rahat mısınız siz be? Ay! Salon kadarı çizgimden kaymadan gitmek istiyorum buradan.
Şahikacığım bak onun biraz kafası karışık herhalde. Sen üzülme tamam mı?
Ne üzüleceğim be? Hiç de üzülmüyorum. Ben sizi umursamazlığımla döverim kızım. Aa, bebeğim var ya, bu Şahika Koçarslanlı kafasına Alexander marka tokadan başka hiçbir şey takmaz. <laughs> Bir Sacit gider, 10 Sacit gelir. <laughs> Hadi kapa kapıyı ya, ben giderken oyalama beni.
İyi halt ettin Sacit. Yemedi tabii. Üzdün kızı ya. Vallahi şimdi tekmeyi vuruversin. Ne? Haklı yani.
Hadi inşallah, inşallah.
Gerisi konunun başkanı. Ya gittin yine serserinin tekine aşık oldun ya. Paçoz.
Aa, Şahika, ne haber?
Ne var be?
Ağlıyor musun sen yoksa?
Ne ağlaması dingil? Makyaj kaçtı gözüme. Salak.
Bir şey söyleyeceğim. Kim ağlattı seni? Hemen şu anda gidip ona pis pis bakmak istiyorum falan.
Sana da ne oluyorsa yavrum ya. Aa.
Ben çok farklı buluyorum seni. O kadar şahane bir insansın ki. Çok şahane şeyleri hak ediyorsun falan.
İyi anladık, yol ver. Yol ver.
Bir şey söyleyeceğim. Kafan bozulursa ara, tamam mı? Muhabbet ederiz. Gazını falan alırım ben senin. Numaram Cem'de ve Aslı psikopatında var.
Ben niye arıyorum seni be? Kimsin ki sen?
<laughs> Dostun olmak istiyorum ben senin. Ayrıca çok şıksın.
Eyvallah. Bu modeli ben çizdim biliyor musun?
Bence mankenlik falan yapman lazım senin.
Oğlum var ya, beni defileye çıkartmak istiyorlar. Ondan sonra ben babam salmaz diye.
Neyse ya, lafa tutma beni. Of. Yol ver. Yol ver.
Pişt, ara beni tamam mı?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.